Merhabalar arkadaşlar, AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Etsy'de e, Payoneer, Payoneer hesabı nasıl eklenir onu anlatacağım. Daha doğrusu eklendi, ekledim, ben nasıl anlatacağım ilerleyen zamanlarda göstereceğim, videosunu çekeceğim. Şu anda anlatmak için bu videoyu çekiyorum, telefondan çekiyorum mobil olarak. Şu anda çalışıyorum da aktif olarak da zaten. E, bu video e, inşallah yorum yapanlara yap, yorum yapanlar da görür. Payoneer nasıl eklenir videosu, nasıl yapılır videosu. Hemen e, kısaca anlatayım. Bu videoda e, bu videoda size anlatıyorum şöyle. Şu şekilde ben geçen hafta bir tane eklemiştim ve ödeme güncellemesi diyor. Adyen tarafından gönderilen diyor. sıfır nokta sıfır ödeme ödemeyi aldınız diyor. Ben Payoneer hesabıma yeni eklemiştim. Payoneer hesabını Etsy'ye eklemiştim ödeme almak için. Şimdi e, Payoneer'den bana ödeme güncellemesi diyor. Az önce Adyen'den tarafından Adyen tarafından gönderilen sıfır nokta sıfır A K S ödeme aldınız diyor. Bu ödeme ve devam eden ödemelerde e, Payoneer'e yatacak. Hani ürün satıldıkça, satış yaptıkça Etsy'de sizler de Payoneer hesabınıza, ben G B P yaptım. Yani Londra parasıyla L N. Ee, siz de bunlara bu şekilde paraları ekleyebilirsiniz. Euro ekleyebilirsiniz. Hesabınıza euro olarak yatar. Dolar satış yapılır. Euro olarak çevrilir, bir şekilde hesabınıza dönüş yapılır. T L olarak yatılır. Bu videoyu beğenenlere, yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Daha önce, daha öncesinde birçok kişi yorum yapmıştı. Abi benim e, kaç günde açılır, kaç günde evrakları göndermiştim, doküman, dokümanlar göndermiştim diye yorum yapanlar da çok oldu. Bu videoyu izledikleri zaman kendileri de fark edecekler. E, Payoneer size direkt e, hesabınızda bu şekilde ödeme az önce Adyen tarafından ödeme gönderildi diye size bildiri gelecek ya da mail olarak da düşer hesabınıza. Hani bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Kontrol ederek bakarsanız yine şey işinizi görür. Çünkü Payoneer hesabınıza buradan para düşecek. Takipte kalın. Sürekli e, yeni içerikler atacağım. Bundan sonra içerikleri yapmaya devam edeceğim. Etsy e, ile ilgili videolar çekeceğim. Her e, konu başlığıyla anlatacağım. Videoları ilerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten. Aktif olarak da inşallah e, güncel çekmiş olduğum paralar, Payoneer'e yatan paralar ve satış yaptığım e, mağazalar değil de e, yeni bir mağaza atacağım, açacağım. Bu mağazada satış yaptığım ürünleri göstereceğim. Hani neler satılıyor, neler satabiliyoruz, neler satamıyoruz diye göstereceğim. İnşallah onları da göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Ee, inşallah bu kanalı coşturacağız. Yorumlarla, beğenilerle, like'larla, abone olma, izlemelerle. Abone olmanızı tavsiye ederim. Sizin faydanıza. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.